Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle yine Alize Angora Gold'la karşınızdayım. İpimin renk numarasını şöyle önceden vereyim hanımlar. beş yüz on beş numara. Bakın şurada beş yüz on beş numara ipimin renk numarası hanımlar. Tığım dört numara, bir nokta altmış milim. Ee, çok güzel bir model anlatacağım. Yabancı bir kanalda gördüm ve hemen yapmak istedim hanımlar. Sizinle paylaşmak istedim. Modelimizi e, zincirler üzerine kuracağız. Şöyle e, ipimi etiketini çıkarıp şöyle kenara alayım. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekerek başlıyoruz hanımlar. Bir miktar zincir çekeceğim. Modelimizi zincir üzerine kuruyoruz hanımlar. Zincirlerimizi fazla fazla çekelim, ne yaparsak ona göre fazla kalanı kesebiliyoruz. Modelimizi kurduktan sonra hanımlar bundan çok güzel yelek yapabilirsiniz hanımlar. Ee, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, bebek battaniyesi yapabilirsiniz, süeter yapabilirsiniz. Delikli bir model değil hanımlar. Çok güzel bir model. Şöyle biraz daha çekeyim. Çantada kullanabilirsiniz. Çok amaçlı, çok güzel bir model. Fazla olsun, eksik olmasın hanımlar. Şöyle tuttum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi doladım ve tuttum. Zincire beşinciye battım. Şöyle bir trabzan. bir, iki, aynı yere batıyoruz hanımlar. üç ve de dört. Şöyle dört tane trabzan yaptım. İpimi doladım, zincir çekmeden bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum hanımlar. İpimi doluyorum, hiç zincir çekmiyorum arada hanımlar. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Şöyle trabzan yaptım bir. Kenarda yarım modelimiz olacak hanımlar. Onun için dört tane trabzan yaptım. iki, üç, dört. dört tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört. dört trabzan daha yaptım. İpimi doladım. bir, iki, üç, dört. Arada hiç zincir çekmiyorum. Dördüncü zincire battım. Şöyle bir trabzan yaptım hanımlar. İpimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincirime battım. Trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört trabzan yaptım. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Tekrar dört tane trabzan daha. bir, iki, üç, dört. İpimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. İpimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincire battım, bir trabzan. iki, üç, dört. Bir zincir, ipimi doladım. dört tane trabzan daha yapıyorum hanımlar. Şöyle üç model üzerinde anlatacağım. iki, üç, dört. İpimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincire battım. Bir trabzan yaptım hanımlar. İpimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincire battım. Buraya yine yarım model yapıyoruz hanımlar. bir, kenara yarım model yapıyoruz. iki, üç, dört trabzan, bir zincir çektim, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. Bir trabzan daha. Bir zincir çektim, döndüm.
bir, iki, üç zincir daha çektim. Toplam dört zincir çekiyoruz. İpimi doladım. Şu bir tane zincir çektim yerin içine giriyorum. Bakın hanımlar, şöyle göstereyim size. Burada yarım model, burada yarım model, üç tane tam modelimiz var. Şuranın içine girdim. Şöyle bir, iki, üç, dört tane trabzan yaptım. Buraya yarım model yapıyor hanımlar. dört trabzan yaptım. Zincir çekmeden ipimi doladım. Arada bir trabzanımız var bakın. Trabzanımın tepesine batıp şöyle bir trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Burada bir zincir çektik. Zincirin içine giriyorum. Şöyle boşluğa trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincir, ipimi doladım. dört tane daha trabzan hanımlar. Modelimiz böyle olduğuna bakmayın. Modelimiz daha bir sihirli dokunuşu olacak ve modelimiz çok değişecek hanımlar. İpimi doladım. Şu tekli trabzanın tepesine battım. Bir tane trabzan. İpimi doladım. dört tane trabzan, bir zincir, dört trabzan şeklinde devam ediyorum. üç ve dört. Bir zincir, dört trabzan. Hanımlar, ben bunu angora türü iple yaptım. Siz bunu koton türü iplerle de yapabilirsiniz. Bebe yünüyle de yapabilirsiniz. Bu modeli istediğiniz iple de yapabilirsiniz. Bir trabzan ortaya bakın. İpimi doladım, hiç zincir çekmiyorum. Sadece bir tane zincirimiz şu ortada oluyor hanımlar. dört trabzan bir zincir oluyor. üç ve dört. Bir zincir, dört trabzan.
İpimi doladım. Arada bir trabzanımız var. Trabzanımızın tepesine batıyoruz. Bir trabzan. Ve tekrar bakın kenarda zincirimiz vardı. Zincirin içine giriyorum. Şöyle dört tane trabzan. Yarım model yapıyoruz buraya hanımlar. bir, iki, üç, dört. Bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Bir trabzan daha. bir, iki, üç, dört zincir döndüm hanımlar. Modelimi çevirdim. İpimi doladım. Bakın son çektiğimiz tek zincirimizin içine giriyoruz ve yine buraya dört tane trabzan. dört trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Aradaki tek zinciri yapıyorum hanım. E, tek trabzanımı yapıyorum. İpimi doladım ve yine dörtlü trabzan. Ben bunu da sıra sonuna kadar gideyim hanımlar bu şekilde. E, sıra sonunda diğer sıramızda modelimizin e, yani modelimizi ortaya çıkacağı sihirli dokunuşu yapacağız. Ben şimdi kamera arkasında bunu sıra sonuna kadar gidip geleyim. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Aynı şekilde şöyle önce şu zincirimizi keselim. Bakın hanımlar, bir, iki, üçüncü de şöyle üçüncü de kesiyorum. Ve ipimi şöyle çekiyorum. Bakın hiçbir problem olmuyor. Ben buraya şimdi bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum hanımlar. Yaptım son trabzanın tepesine sık iğne olarak batıyorum. Bakın hiç zincir çekmeden, ip dolamadan şu trabzanımın beline doluyorum. Bir sonraki trabzanın beline sık iğne olarak hanımlar. Şöyle dört tane trabzanım var. Dördünün beline şöyle doladım. İpimi doluyorum. Bakın ipimi doladım ve modelimi çeviriyorum. Bakın bu şöyle tekli trabzanlarımız üç tane var. bir, iki, üç. İlk yaptığımız trabzana şöyle bakın hanımlar, şu şekil buradan. Şöyle beline doluyorum. Çekiyorum, uzatıyorum. Bir daha doladım. Bir, iki, üç, dört. İki seferde kapatıyorum. Kapattım, modelimin arkasına geçtim. Bakın şu tekli trabzana karışmıyoruz hanımlar. Şu sekiz tane trabzanımız var ya, ilk trabzanımızın beline sık iğne olarak doluyorum. bir, iki, üç, dört. dört trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir çektim diğer trabzanın beline. bir, iki, üç, dört. İpimi doluyorum. Bakın yine tekli trabzan önüne geldim. Çeviriyorum ön yüzünde hanımlar. Modelimizin ön yüzü bakın. İlk yaptığımız ilk trabzana dipteki bir, iki, üçüncüye şöyle batıyorum. Uzatıyorum bir, aynı yere iki, üç, dört. İki seferde kapatıyorum. Bakın şu tekli trabzana değil, yandaki şu sekizli trabzana, ilk trabzanın beline doluyorum sık iğne olarak bir, iki, üç, dört. Bir zincir çektim. Diğer dört tane yapıyorum hanımlar. Geldim, ipimi doladım, yine modelimi çevirdim. Bakın ön yüzüne geldim. Çevirdim. bir, iki, üçüncü ilk yaptığımız trabzanın beline doluyoruz. İpimi çektim. bir, iki, üç, dört. İki seferde kapatıyorum. Şu dörtlü trabzanın beline bir, iki, üç, dört. Bir zincir, diğer dörtlü trabzanın beline bir, iki, üç, dört. İpimi doladım, yine modelimi çevirdim. Bakın hanımlar, yine en alttaki ilk yaptığımız trabzanın, tekli trabzanın beline uzattım. bir, iki, üç, dört. İki seferde kapatıyorum.
Kalan dört trabzanın beline şöyle yarım modelimiz var ya, sık iğne olarak sabitliyorum. Son olarak zincirimize batıyoruz şu şekil hanımlar. Zincirimize batıyoruz sık iğne olarak. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın modelimi çevirdim. Modelimi çevirdim. Şimdi model kaydırmaca yapacağız hanımlar. İpimi doluyorum. dört zincirimi çektim. İpimi doladım. Bakın şu yaptığımız fıstığımızın tepesine bakın, burada bir boşluk var. Hemen tepeye batıyorum. Şöyle bir, iki trabzan yapıyorum. üç, dört, bir zincir, ipimi doladım. Tekrar dört tane trabzan yapıyorum hanımlar. İpimi doladım. Bakın burada bir zincirimiz vardı. Arkada da sık iğnemizi de yaparken bir zincir çektik. İkisini bakın şöyle bir topluyorum. İkisini hem sık iğnenin hem diğer trabzanın içinden şöyle bir trabzan yapıyorum. Modelimizi kaydırdık ya, şu arada trabzan vardı. Şimdi modelin tepesine geldi trabzanlar. İpimi doluyorum. Şu boşluğa giriyorum. Bakın hanımlar, tepeye, fıstığımızın tepesine bir, iki, üç, dört. Bir zincir, ipimi doladım. dört trabzan, yine dört trabzan hanımlar. Bir e, ipimi doladım. Bakın şu ara boşluktan giriyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Yine bakın fıstığımızın tepesine sık iğnemizi geçtiğimiz yere batıyoruz ve trabzanımızı yapıyoruz bu şekilde. Bir burada, bir tane de burada yapacağım. Ben onları yapıp geliyorum hanımlar. Evet, sıra sonuna geldim. sekiz tane trabzanımı yaptım. Bakın hanımlar, sık iğne olarak buraya dönüşte bir zincir çekmiştik. Zincirimizin içine sık iğne olarak sabitliyorum. Bu şekil. bir, iki, üç, dört zincir. Modelimi çevirdim. İpimi doladım. Bakın arada bir zincirimiz var ya, zincirin içine giriyorum.
Ve dört tane trabzan, bir zincir, dört trabzan şekilde. Bunu da üç sıra o şekilde gideceğiz hanımlar. üç sırada bir modelimizin bir, iki, üç, dört, bir zincir, dört trabzan, üç, dört. İpimi doladım. Bakın tekli trabzanın tepesine batıyorum. Tekli bir trabzan yapıyorum buraya. Bir trabzan. İpimi doladım. Trabzanların içine giriyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna kadar gelin. Burada yine göstereceğim size. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın hanımlar. Modelimiz bu şekilde devam edeceğiz. Bakın bir, iki, üç tane yaptıktan sonra üç sıradan sonra modelimizi kuruyoruz. Bunu yapıyoruz. Evet hanımlar, geldim sıra sonuna. Bakın trabzanlarımı yaptım. İpimi doladım. Bakın şurada zincirimize batıyoruz. Şöyle kenar trabzanımı yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim, çevirdim. İpimi doluyorum. Ve şu trabzanımın içine girip yine dört e, trabzan, bir zincir, dört trabzan şeklinde gidiyorum. Bu sıramı da bitirdikten sonra diğer sırada, arka sırada modelimizi yapacağız. Ben bu şekilde bu sıramı da sıra sonuna kadar bu şekil gidiyorum hanımlar. dört, bir zincir, iki, üç, dört trabzan, ipimi doladım. Tekli trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan yapıyorum buraya. İpimi doluyorum ve tekrardan sekiz tane trabzan, dört trabzan, bir zincir, dört trabzan şeklinde devam ediyorum. Bu sıramı da sıra sonuna kadar geleyim. Beraber devam edelim. Evet hanımlar, bir, iki, üç sıra oldu. Sıra sonuna geldim. İpimi doladım. Şöyle yine zincirime batıyorum. Şöyle kenar trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çektim, çevirdim. Çevirdim, bakın hemen trabzanın tepesine sık iğne olarak batıyorum aynı şekilde. Hiç zincir çekmeden trabzanımın beline bakın doluyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincir çektim. Diğer dört trabzanın bakın zincir olduğu yerde zincir çekiyoruz. Bugün odaklanma sorunu yaşıyoruz. Şöyle beline doluyorum.
İpimi doluyorum bakın. Öne geldim. bir, iki, üç. En altta bakın şu sırada yaptığımız bir, iki, üçüncü alttan üçüncünün beline doluyorum. bir, iki, üç, dört, iki seferde kapatıyorum. Bakın aynı şekilde trabzanımın beline dört, sekizli trabzanın beline bir, iki, üç, dört. Bir zincir çektim, diğer dörtlü yapıyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi doladım. Bakın yine bir, iki, üçüncü. En alttaki üçüncü, bir, iki, üçüncüye batıyorum. Beline doluyorum. bir, iki, üç, dört. İki seferde kapatıyorum. Yine diğer trabzanın beline dolayıp devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincir, trabzanların beline sık iğne. İpimi doladım, modelimi çevirdim. Yine bir, iki, üçüncüye. Aynı şekilde trabzanın beline bir, iki, üç, dört. İki seferde kapatıyorum. Kalan trabzanlarımın beline şöyle sık iğne olarak doluyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincir, kalan dört trabzanın beline ve sık iğne olarak şöyle zincirime batıyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim, modelimi çevirdim. Bakın hanımlar, modelimiz çok güzel. Şimdi modelimi çevirdim. Birinci sırayı tekrar kuracağız. İpimi doladım. Bakın şuraya ilk yaptığımızın, bakın şuraya boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dört trabzan yarım model yaptım. İpimi doladım. Bakın aradaki zincire batıyorum. Tepeye tam bir trabzan.
İpimi doladım. Bakın fıstığımın tepesine sık iğne geçtiğimiz sıraya batıyoruz. dört tane trabzan. Aynı birinci sırada yaptığımız gibi aynı şekilde modelimizi devam ettiriyoruz. dört trabzan, bir zincir, dört trabzan, dört. İpimi doladım. Bakın şu aradan giriyorum zincirlerimizin olduğunu. Şöyle bu şekilde modelimi devam ettiriyorum. Buraya gelince burada da zaten yine aynı şekilde yarım modelimizi kuracağız hanımlar. Daha önce daha büyük parçada çalışmıştım. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın hanımlar, modelim çok güzel. Dediğim gibi istediğiniz yerde kullanabileceğiniz hem yelek hem bluz hem süveter, hırka, çanta, bebek örgüleri, bebek battaniyesi yapabileceğiniz çok güzel bir model. Modelimizin ön yüzü. Bu da modelimizin arka yüzü hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir hanımlar. Buraya kadar beni izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz abone olup ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaştığım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.